Şimdi dış ticarette başlamak istiyorsanız veya dış ticaret yapıyorsanız ilk öğrenmeniz gereken benim önerim dış ticarette teslim şekilleri var. Buna International Commercial Terms deniyor. Kısaltılması da INCOTERMS 2020 olarak geçer. Niye 2020? Aslında bu dış ticaret şekilleri, teslim şekilleri 1936'da yayınlandı. Kim yayınladı bunları? ICC denen bir kurum. Yani International Chamber of Commerce. Dedi ki karışıklık olmasın. Yani Ümit yurt dışına mal sattı. Şu muhabbetler olmasın. Abi ben işte İzmir'de limana kadar götürürüm ama nakliye sana ait olur. İşte gemiye yüklemesi bana ait olsun da gerisi sana ait olsun vesaire, karışıklık olmasın diye belli bir kurallar bütünü yayınladı ICC. Daha sonraki yıllarda bunlar revize edildi. Ben üniversitedeyken <laughs> kullandığımın üzerine birkaç tane INCOTERMS daha yayınlandı. Onu söylemeyeyim şu anda. En son 2019 yılında tekrar bir revizyona gidildi bu kurallarda. 2021 Ocak itibariyle de bu yeni kurallar yürürlüğe girdi. 2020 versiyonunda böyle bir değişiklik yapıldı. Onun detaylarını biraz sonra anlatacağım. O yüzden şu an çok girmiyorum. Şunu yapmak mümkün. Yani sağlıklısı tabii ki her zaman en güncel Incoterms'ü kullanmaktır. Fakat firmalar kendi arasında anlaşarak daha önceki bir Incoterms atıfta bulunarak ilerleyebilirler. Yani ben yurt dışına mal sattım veya hizmet sattım. INCOTERMS 2010 şu teslim şekli olarak ilerlemek iyi tercih edebilirim. Ama tavsiyem tabii ki her zaman en güncelini kullanmakta fayda var. Ki zaten insanlar hani hep sonuncuyu alıp bir öncekini silme taraftarı oluyorlar. Evet, ilerletiyorum. Bu taşıma şekilleri, bu teslim şekilleri taşıma yöntemine göre farklı kullanım şekilleri var. Yani her taşıma şeklini, her teslim şeklini, her taşıma şeklinde kullanmanız mümkün değil. Bazılarını sadece deniz yolunda kullanabiliyorsunuz. Yani deniz artı göl, su taşımacılığında diyeyim. Bazen ise karma taşıma yöntemlerinde kullanmanız mümkün. Burada gördüğünüz 7 tanesi arkadaşlar. Tüm teslim şekillerinde kullanmak mümkün bunları. Şu 4 teslim şeklini ise sadece deniz yolu taşımacılığında kullanıyoruz. Hepsinin detayına biraz sonra yavaş yavaş bakacağız. En basitinden başlayayım. Yani en basit derken şöyle basit. Yurt dışına mal satan firma için en az sorumluluk ve en az masraf gerektiren teslim şekli hangisiyse ondan başlıyorum ben. Ex-Works. Teslim şekilleri hep 3 harfli arkadaşlar. Bu 3 harfli teslim şeklinden sonra mutlaka bir yer ismi gelir. Yani ben Denizli firmasıysam, Ex-Works mal sattıysam ve ürünlerim de Denizli'de ise Ex-Works Denizli INCOTERMS 2020 olarak belirtmem gerekiyor benim teslim şeklimi. Yani sadece Ex-Works demeniz herhangi bir teslim şekli anlamına gelmez. Ex-Works'tan sonra, tüm teslim şekillerinden sonra mutlaka bir yer ismi belirtmeniz lazım. Ya yükleme yeri ya da varış yeri. Bunların hepsini tek tek bakacağız.
Ben Denizli firmasıyım. Yurt dışından bir firmayla anlaştım, mallarımı sattım. Dedim ki ürünlerim de Denizli'de, Ex Works Denizli dedim ve benim işim bitti. Yani ben bundan sonra hiçbir şeye karışmıyorum. Malları nakliye aracına yüklemiyorum. Nakliye aracını ben ayarlamıyorum. Satıcı olarak konuşuyorum şu anda. Nakliye aracını ben ayarlamıyorum. Türkiye'deki ihraç gümrüklemesini ben yapmıyorum. Hepsini alıcı firma yapıyor. Çok kullanılan bir teslim şekli mi? Maalesef değil. Daha doğrusu kullanılıyor ama yanlış kullanılıyor Türkiye'de. Ex Works teslim şeklini fabrika teslim olarak düşünüyor insanlar. Fabrika teslim ama hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Yani yüklemeye karışmıyorsunuz, nakliyeye karışmıyorsunuz, gümrüklemeye karışmıyorsunuz Türkiye gümrüklemesine. Türkiye'de genelde Ex Works denen, Ex Works Denizli olarak kullanılan fakat Ex Works Denizli olmayan teslim şekillerinde şöyle oluyor. Ex Works Denizli yazıyorlar teslim şeklini. Fakat Türkiye gümrüklemesini buradaki satıcı firma yapıyor. İşte o zaman bu Ex Works olmuyor <laughs> zaten teslim şekli. FCA yani Free Carrier denen bir teslim şekli var. O oluyor. Onu söyleyeyim. Burada hiçbir sorumluluğunuz yok. Yani sadece sizin sorumluluğunuz satıcı olarak ürünlerinizi hazırlayıp fabrikanıza veya yükleme yerinde teslime hazır şekilde bekletmek. Daha sonraki teslim şeklimiz Free Carrier. Gene bundan sonra yer ismi belirtiliyor. Ex Works ve Free Carrier'da teslim yeri belirtiliyor arkadaşlar. Varış yeri değil. Yani ben Denizli'den veya işte Gaziantep'ten Almanya'ya mal sattım. Free Carrier anlaşmak istedik. Dedik ki Free Carrier FCA Gaziantep. Yükleme yerini yazıyorum bakın. Teslim yeri Almanya. Mesela Münih olsun diyelim. Ben burada sadece Gaziantep belirtiyorum. Ex Works'tan farkı ne var? Burada nakliyeyi gene ben ayarlamıyorum. Ex Works'le aynı şekilde. Fakat buradaki Türkiye gümrüklemesindeki işlemleri ben gerçekleştiriyorum satıcı olarak. Yani gerekli evrağı hazırlayıp Türkiye'den çıkış işlemlerini ben gerçekleştiriyorum. Fabrika teslim olabilir. Yani ben malları nakliyeciye fabrikada teslim edebilirim. Veya belirlenen başka bir yere teslim etmek mümkün. Burada nakliye aracını, nakliye organizasyonunu alıcı yapıyor. Gideceği yere göre tabii deniz olabilir, karayolu olabilir veya karma taşıma olabilir. Hepsini alıcı ayarlıyor. Ben sadece nakliyecinin bana söylediği yerde mallarımı teslim ediyorum. Karşında da nakliyeciye teslim ettiğime dair belgeyi aldığım zaman benim sorumluluğum ve masraflarım sona eriyor. Daha sonraki masraf ve sorumluluklar alıcıya ait. Burada dediğim gibi Ex Works'tan farkımız gümrükleme işlemlerini, yani Türkiye gümrükleme işlemlerini ben gerçekleştiriyorum satıcı olarak. Buna benzer Free Alongside Ship var. Bu 4 tane teslim şekli az önce belirtmiştim. Sadece deniz yolunda kullanılan. Bu da onlardan bir tanesi. Yani Free Alongside Ship diyorsam liman olan bir yer belirtmem lazım benim. Yani Free Alongside Ship İzmir diyebilirim. İşte Free Alongside Ship Mersin diyebilirim. Yani Free Alongside Ship Aliağa İzmir diyebilirim. Fakat Free Alongside Ship Kayseri diyemem.
Edersiniz Kayseri'de herhangi bir liman yok. Tabii kullanan birçok firma var. Bir örneğini biraz sonra vereceğim. Burada ne yapıyorum? Bunda dökme mallar için kullanılan bir teslim şekli. Konteynere sığmayan ve dökme olarak geminin güvertesine veya alt taraftaki depolarına yüklenen mallar için geçerli bir teslim şekli. Ben bunda ne yapıyorum satıcı olarak? Mallarımı limana götürüyorum. Gemi denizde bekliyor. Ben limanda geminin yan tarafına bunları indiriyorum. Ve teslim ettiğim zaman da benim sorumluluğum sona ermiş oluyor satıcı olarak. Buradaki gemiye yükleme masrafları alıcıya ait. Free alongside ship kelimesinden sonra, kısaltmasından sonra gene teslim yerini yazıyorum. Varış yerini değil. Yani benim Venedik'e mallarım gidecekse buradan demir gönderiyorum. Böyle demir çubuklar gönderiyorum kocaman. Venedik olarak anlaştık teslim yerini. Ben Mersin'den yükleme yapacağım. Firmam başka bir yerde olabilir, sorun değil. Antalya'dayım belki ama Mersin'den yükleme yapacağım. Free Alongside Ship Mersin, INCOTERMS 2020 benim teslim şeklim. Varış yeri Venedik olmasına rağmen. Free On Board'da satıcının sorumluluğu bir kademe daha artıyor. Free Alongside Ship'te hatırlarsınız ben mallarımı geminin yan tarafına götürüp bırakmıştım. Yükleme bana ait değildi satıcı olarak. Fakat Free On Board'da geminin küpeştesi denen bu sınırlarına diyeyim, yani o merdivenler olur ya küpeşte, onun gibi düşünebilirsiniz. Orayı geçip bordasına teslim yüklenene kadar tüm masraflar ve sorumluluk bana ait. Yani şöyle bir örnek vereyim. Limana getirdim. Gene Denizli firmasıyım. Örneklerle gidelim. Denizli firmasıyım. Venedik'e havlu sattım. Şimdi Denizli'den ve teslim şeklinde Free On Board İzmir. Ben ne yapacağım? Deniz'den mallarımı yükleyeceğim. İzmir'e göndereceğim. Buradaki masraf ve sorumluluk bana ait. İzmir'de limana girecek ürünlerim. Limanda da geminin üzerine yüklenesiye kadar olan tüm masraflar bana ait. O yüzden ben satıcıya fiyat, alıcıya fiyatımı verirken Denizli İzmir iç nakliyesini, İzmir liman masraflarını ve limandaki gemiye yükleme masraflarını koyacağım üzerine, maliyetimin üzerine. Ona göre bir fiyat vereceğim. Bunları nasıl öğrenebilirim? Nakliye firmaları var bu işi yapan. Onlardan bu fiyatları almak mümkün. Burada ben gemiye mallarımı yükledim. Geminin bordosuna yüklendi ve nakliye firmasından, taşıma firmasından belgemi aldım. Artık benim sorumluluğum sona eriyor. Bundan sonraki risk ve sorumluluk karşı tarafa ait, alıcıya ait. Nakliye kim ayarlıyor burada? Free On Board İzmir dersem alıcı ayarlıyor. Yani alıcı bana diyor ki Free On Board İzmir anlaştık. İşte şu tarihte şu gemi var. Sana uygun mu? Teyitleşiyoruz beraber. Uygundur. Ben o tarihe yükleyebilirim. Mallarım hazır olur ve İzmir limana yetiştiririm.
Alıcı firma nakliye aracını ayarlıyor. Gemi için konuşuyorum. Gemiyi rezerve ettiriyor. İşte konteynerle mi yükleyeceğim, dökme mi yükleyeceğim, nasıl yükleyeceksem. Buradan mallarımı ben gönderip gemiye yüklüyorum ve benim sorumluluğum sona eriyor. Gemiye yüklenene kadar olan tüm masraf ve sorumluluk bana ait. Yani limandan vinç konteyneri aldı. Limanın geminin üzerine koyarken düşerse risk benim. Tabii nereye düştüğü önemli aslında ama yani geminin bordasına sağ salim inmesi lazım o konteynerin benim sorumluluğumun sona ermesi için. Daha sonra CFR var. Buraya kadar dediğim gibi hep yükleme yerlerini yazdık bakın arkadaşlar. CFR dediğimizde ise teslim yerini yazıyoruz. Açılımı Cost and Freight. Ne demek? Bir mal maliyeti satıcıya ait, yani bana ait, artı freight denen navlun olarak Türkçe'de kullanılır. Limandan limana taşıma masrafına, nakliye ücretine daha doğrusu navlun deniyor. Terimsel olarak bakarsak. Gene Venedik olarak anlaştık. Havlu örneğini hatırlayın. Venedik'e havlu göndereceğim. Venedik limanına. CFR Venedik INCOTERMS 2020 dersem satıcı olarak benim sorumluluğum, gene Denizli firması olduğumu düşünüyoruz. Denizden malları yüklüyorum. İzmir limana gönderiyorum. İzmir limanında liman masraflarını ben ödüyorum. Riskler bana ait. Gemiye yüklüyorum. Ve Venedik'e ulaşana kadar olan nakliye navlun masrafını, navlunu ben ödüyorum satıcı olarak. Fakat benim sorumluluğum nerede bitiyor? Burada bir fark var. Venedik'e kadar olan masrafları ben ödüyorum. Venedik limanı hariç. Venedik limanındaki masraflara ben karışmıyorum. Nakliyeyi ben ödüyorum. Fakat benim sorumluluğum, mallar gemiye yüklendi, benim sorumluluğum sona eriyor artık. Yani daha sonra ürünlere herhangi bir hasar gelmiş nakliye sürecinde gemideki veya işte korsanlar gemiyi kaçırmış, saldırmışlar, konteynerler denize düştü. Artık benim sorumluluğum değil. Bu sorumluluk artık karşı tarafa ait. O yüzden de bu CFR olarak mal sattıysanız karşı tarafa gemi bilgilerini verip, çünkü siz ayarlıyorsunuz bu sefer yükleme gemisini satıcı olarak. Yükleme bilgilerini karşı tarafa iletip, faturayı iletip karşı tarafın sigorta yaptırması için gerekli bilgileri ibraz etmeniz gerekiyor. CIF'de CFR'la aynı, tek bir farkımız yok. Sigorta yaptırmakla ben mükellefim. Gene sorumluluğum gemiye malları yükledim, sona erdi. Masraflarım sona erdi. Pardon, gemi masraflarım varış limana kadar bana ait. Gene CIF dersem Venedik örneğini hatırlayın. CIF Venedik INCOTERMS 2020 diyorum. Venedik'e kadar olan navlunu ben ödüyorum. Ama sorumluluğum gemiye yüklendikten sonra sona eriyor. Burada ilave olarak sigorta yaptırıyorum. Tabii bu sigorta minimum teminat kapsayan bir sigorta. Hani yaptırmış olacak kadar bir sigorta. Eğer alıcı şunları şu teminatlarında sigortada olmasını istiyorum gibi bir ibaresi, isteği varsa bunu karşılıklı görüşüp ekletmek mümkün. Veya alıcı firma ilave sigorta yaptırmayı tercih edebilir.
Gene burada da varış yerini yazıyoruz arkadaşlar. CIF Venedik diyorum. Yani İzmir'den yüklüyorum veya Antalya'dan yüklüyorum ama CIF Venedik INCOTERMS 2020 olarak teslim şeklini belirtiyorum. CPT az önce CFR anlatmıştım. Deniz yolunda kullanılıyor demiştim. Onun aynısı Carriage Paid To. Fakat deniz yolunun dışında farklı bir taşıma şekli daha varsa veya liman teslim değil de iç bölgede bir teslim yeri ise veya birden fazla taşıma aracı kullanıyorsak CPT'yi kullanıyoruz. Ürünleri alıcının talep ettiği yerde ben teslim ediyorum. Oraya kadar olan masrafları ben ödüyorum. Gene sorumluluğum, taşıyıcıya malları teslim ettim. Benim sorumluluğum sona ermiş oluyor. CFR ile aynı sorumluluk ve masraf olarak. Sadece kullanıldığı taşıma şekli farklı CFR'dan. CIP de CIF ile aynı. Carriage and Insurance Paid to. CPT'ye sigorta ekliyorsunuz. Size CIP oluyor. Gene CIF'de, pardon CPT'de ve CIP'de varış yerini yazıyorum. Yani CPT dersem Frankfurt'a ürün gönderdim buradan karayoluyla ya da kara artı tren diyeyim. Truck, kamyon artı tren diyeyim. CPT Frankfurt INCOTERMS 2020 diyorum. Aynı şekilde CIP Frankfurt INCOTERMS 2020 diyorum. Daily teslim şekilleri satıcı için çok daha fazla masraf ve sorumluluk getiren teslim şekilleri. Delivered at Place de bu teslim şekillerinden bir tanesi. Bunda ne yapıyorum arkadaşlar? Alıcının belirlediği yere kadar ürünlerin teslimini ben yapıyorum. Ürünleri boşaltmıyorum. Fakat boşaltmaya hazır şekilde teslim ediyorum. Yani bu genelde DAP ise büyük ihtimal karayoluyla gidiyor bir yerine en azından. Gene Frankfurt örneği düşünelim. Ben Denizli firmasıysam Denizli'den Frankfurt'a ürün göndereceğim. Bunu nasıl yapabilirim? Bir, buradan kamyon tutabilirim. Frankfurt'a kadar karayoluyla gidebilir. Veya maliyetimi düşüreyim dersem ne yaparım? Buradan gene kamyon tutarım. İzmir'e gider veya Çeşme'ye. Çeşme'den Roro'yla işte Yunanistan'a geçer veya İtalya'ya geçer. Oradan karayoluyla tekrar devam eder. Maliyetim biraz daha düşer. Boşaltma masraflarını alıcı ödüyor. Fakat CPT'den farkı ne burada? Benim varış yerine kadar olan tüm riskler satıcıya ait. Yani ben Delivered at Place Frankfurt INCOTERMS 2020 dediysem mallar Frankfurt'a ulaşana kadar tüm risk bana ait. Yani yolda kamyon devrilirse, ürüne herhangi bir hasar gelirse tüm sorumluluk satıcı olarak bana ait. Farkı bu. O yüzden delivered, yani daily teslim şekillerini başlangıçta tanımadığınız bir firmaysa veya bildiğiniz, çok tecrübeli olmanız bir alıcı ülke ise kullanmanızı çok fazla önermem başlangıçta. Zaten çok da fazla kullanılan teslim şekilleri değil. Baktığımız zaman dış ticaret teslim şekillerine en sık kullanılan, en fazla kullanılan teslim şekilleri deniz yolu ise FOB ve CFR, karayolu ise veya karma taşıma yöntemi ise FCA ve CPT.
Delivered at Place'ten bir adım sonrasına geçiyoruz. Burada boşaltma masrafını da satıcı ödüyor. Delivered at Terminal ile tüm masraflar ve sorumluluklar aynı. Yani varış yerine kadar olan tüm masraflar bana ait ve sorumluluk bana ait. İlave olarak varış yerinde boşaltma işleminde boşaltma masrafını da ben karşılıyorum satıcı olarak. Fakat ithalat işlemlerini, yani Almanya'ya mal gönderdim. Gene Frankfurt örneğini vereyim. Delivered at place unloaded, boşaltılmış şekilde Frankfurt INCOTERMS 2020 dersem mallarımı buradan yükledim, Frankfurt'a ulaştırdım ve boşaltmasını yaptım. Hani teslim edilmesi gereken yere depo olur veya herhangi başka bir yer olur. Araçtan boşaltma masrafı da bana ait. Tüm riskler ve masraflar o yere kadar bana ait. Fakat gümrükleme işlemleri KDV olur, gümrükleme vergisi, gümrük vergisi, farklı vergiler, işte özel tüketim vergisi varsa ürüne göre değişiyor tabii ki. Bu işlemler ise bu masraflar alıcıya ait. Delivered Duty Paid, depo teslim denen bir teslim şekli. Alıcı için çok avantajlı, hiçbir şeyle uğraşmıyor. Böyle teklif isteyen firmalarla karşılaşıyoruz. Yani aslında bunu da düşünmekte şöyle bir şey var, pardon. DDP teslim şekliyle mal alan bir firma dış ticaret yapıyor mu? Aslında düşünmesinde fayda var. Zira hiçbir şeye karışmıyor. Ben burada satıcıysam, Almanya'da bir firmayla anlaştığımızı düşünelim. DDP Frankfurt INCOTERMS 2020 olarak benden mal teslimi istedi. Burada hiçbir şeye karışmıyor. Ben mallarımı buradan yüklüyorum. Türkiye gümrüklemesini yapıyorum. Nakliye aracını ayarlıyorum. Frankfurt'a ulaştırıyorum. Frankfurt'ta ürünleri boşaltıyorum araçtan. Frankfurt'taki gümrükleme işlemlerini, işte ÖTV'si varsa onu ödüyorum. Gümrük vergisi varsa onu ödüyorum. KDV'sini ödüyorum. Satıcı olarak firmaya teslim ediyorum, alıcı firmaya. Burada alıcının yaptığı hiçbir şey yok. Sadece fiyatta tabii ki farklı oluyor. Yani ben 3 liraya satacağım bir malı nakliyeyi, gümrük vergisi, KDV'sini vesaire koyarak belki 3 lira değil işte 6 liraya satıyorum. Fakat alıcı firma hiçbir şeyle uğraşmıyor. Deposuna mallar iniyor. Bana 6 lira parasını veriyor ve işimiz bitiyor. O yüzden başlangıçta veya şöyle söyleyeyim, başlangıç demeyeyim, varış ülkesinde çok tecrübeli değilseniz, varış ülkesindeki uygulamalarını, gümrükleme mevzuatını, gümrükleme işlemlerine çok hakim değilseniz bunu kullanmanızı önermiyorum. Bunu kimler kullanabilir? Kullanmasını ya da öneririm. Sizin grup firmanız var. Türkiye'de bir firmasınız. İşte Almanya'da başka bir şirket kurdunuz. Buradan oraya mal satacaksınız. DDP kullanmakta hiçbir sıkıntı yok. Çünkü iki firma zaten sizin, hani buradaki risk de sizin, Türkiye'deki, Almanya'daki risk de sizin. O yüzden kullanmanıza sakınca yok. Ama sizden müşteri DDP olarak teslim şekli istiyorsa çok fazla sıcak bakmanızı önermem başlangıçta. O ülkeye hakim değilsiniz.